Arkadaşlar merhaba. Bugün oyuna bir güncelleme eklendi. Beklediğimiz Süngerbob güncellemesi sonunda oyunda ve mağazamıza bir sürü teklif gelmiş. Buradaki bütün teklifleri alacağız. Berat nasıl alacaksın? Duyar gibiyim arkadaşlar sizleri. Burada bayağı bir yengeç parası herhalde bu. Aynen, yengeç parası kazanarak açabiliyoruz bunları ve her gün ücretsiz bir yengeç parası kazanıyorsunuz. Bak aşağısında şu para işareti olanlardan ücretsiz bir şekilde kazanıyorsunuz. Yeni oyun modlarımız da var. Özellikle üçlü hesaplaşmayı çok merak ediyorum. Ve her gün dükkanda da bir tane ücretsiz yengeç parası verecek bize. İlk gün bin veriyor, sonra yüz yüz devam ediyor. Arada bir beş yüz yapıyormuş. Bunu hemen buradan alalım. Aa, bu arada bundan da alabiliyormuşuz. seksen taşa iki bin beş yüz veriyor mesela. Alalım bunu hemen. iki bin beş yüz yengeç paramız daha oldu. Bu arada gerçek Berat hesabındayım çünkü ana hesabımı bulamıyorum. Şimdi üç bin beş yüz olduk bile biz. Bir teklif alabiliyoruz. Hatta iki teklif alabiliyoruz. O zaman ücretsiz güç yemeğiyle başlamak istiyorum. İlk güç yemeğim ne? Zurna çıktı. Saat klarnet. Bekleme süresinden sonraki saldırın Squidward'ın müziğiyle güçlendirilir ve engelleri delip geçebilir. Piper ve Janet dahil birçok karakterde kullanabiliyorum. <laughs> Squidward'a baksana. Tamam, klarnetimizi çıkarttık. Burada Şemsiye Frank ve güç yemeği veriyor. Şemsiye Frank ne alaka bilmiyorum. Güç yemeği de direkt açılıyor. Yem topları. Plankton'ın bir şeysi çıktı. Düşmana vurduğunda bir yem topu alırsın. Kısa bir süreliğine atışların hedefin peşine takılır. Bu da yüksek hasar veren karakterlerde oluyormuş. Clancy ve Mo da dahil. Güzel güzel eksik karakterlerimiz var. Bunları da tamamlarız bu hesapta bari. Şemsiye Frank. Devam dedim. Çok da güzel bir kostüm değil. iki bin yedi yüz kaldı. iki bin üç yüzü de buraya veriyorum. Bir tane güç yemeği, beş tane star hediyesi, bin tane mücevher verecek. İlk önce starlardan başlatır mısın? Direkt güç yemeği, tamam. Aa, spatula, Sünger Bob. Düzenli aralıklarla etrafında bir spatula döner. Düşmanların sağlığı azaldığında spatulan varsa saldırınla onları anında alt edebilirsin. Bu en iyisine benziyor bu arada. Az sağlığı olan bir düşmana spatula ile vuruyoruz ve direkt yok ediyoruz. Mortis de varmış. Deneyebiliriz bugün Mortis'i. Şimdi beş tane star hediyemiz var ve çok da ümitli değilim bu star hediyeleri. Oha. Efsaneviye de... Oğlum ne alaka? Ümitli değilim demiştim. Bunun içerisinden bir karakter çıkmayacak bence. Hiç ümitli değilim. El Rey Primo değil bu. El Corazo. Saçma bir kostüm çıktı. Ender, Süper Ender, Süper Ender. Tamam, bundan sonra daha bir şey vermez herhalde bu hesaba. Destansı da ver. Kan buradan mı çıktı karakter? Ha, çok büyük fake yedim. Şimdi yengeç paramız bitti. dört yüz yengeç paramız var. Güçlendirmelerimiz bu şekilde ama devam edeceğiz açmaya. Çünkü buradaki Bay Yengeç Tiki de açmak istiyorum. Ki en güzel teklif de bu burada. Şu üç bin kırklığı almak için yüz otuz iki elmas harcamamız gerekiyor. Yani bin yengeç parası elli elmasa denk geliyor. Mesela şöyle düşünün, şu teklif yüz elli elmas. Aslında Ahtapot Fang hemen hemen o fiyatta. Bir de yanına güç yemeği falan veriyor. Şunu alıyorum öncelikle. Bir star hediyemizi açalım. yüz otuz iki elması verdim.
Ne çıkacak içinden? Şunun animasyonuna bak. Temel saldırılar yerde baloncuklardan bir iz bırakır ve bu izin üzerinden geçen düşmanlar hasar görür. Güzel. Alan kontrolü yapabilen karakterlerde kullanabiliyoruz. Tamam, fena değil. Petri'yi de çıkardık. Şimdi on tane star hediyemiz var. Büyük ihtimal efsanevi falan vermeyecek buradan. Çok ümitsizim. Ama belki bir gizemliye götürebilir bizi. Olabilir, bilmiyorum. Bakalım. Ender'den devam ediyorsun. Vermeyeceksin hiçbir şey değil mi? Bedelcim bir saniye. Hadi bir gizemli vermiyor. Yok, Ender'den devam edecek. Üst üste Ender verdi bayağı. Buradan bir süper Ender, onu da vermiyor artık. Bir tane efsanevi verdin altı üstü. Ne oldu hemen hesabıma? Sanırsam vermeyecek. Evet, sonuncuyu mu açtık? Sonuncuyu açtık. Tamam. Şu anda sıfırlandık yine yengeç parası olarak. Ve almamız gereken iki tane daha teklifimiz var burada ve bunların yaklaşık değeri dokuz bin beş yüz yengeç parası. Yani bize dört yüz elli elmas lazım ve bende üç yüz otuz beş var. Evet, bugün elmas da çekeceğiz. O zaman şu Feng'inkini bir alalım hemen. Ver kanka güç yemeğimizi. Bu ne? Soda. İkinci seviyeye mi? Yo. Yine Sünger Bob ama farklı bir güçlendirme. Yosun sodası. Savaşçının etrafında kalıcı bir iyileştirme alanı oluşturur. Kalıcı bir iyileştirme alanı diyor bu arada. Maç sonuna kadar falan duruyorsa bayağı bir iş yapar ama sanmıyorum. Orada bir belki hata olmuş olabilir. Ahtapot Feng'i açtık. Bu da güzel bir kostüm. Devam dedim. Star hediyelerimiz var. Kaç tane star hediyesi vardı hiç bakmadım. Destansı Janet'ın spreyi çıktı. Buradan Süper Ender yüz altın destansı ve buradan altın bekliyordum. Güç puanı bitti bu da. beş tane veriyormuş. Sprey verdi. Skin verdi. Şimdi buradaki en iyi teklifi alacağız. Çünkü burada özel bir kostüm veriyor. Sünger Bob etkinliğinde özel bir kostüm. Yengeç. Bay Yengeç. Ve gerçekten güzel tasarlanmış bir kostüm. mister Krabs'in tike uyarlanmış hali. Yanında bir tane güç yemeği, on tane star hediyesi, Sandy rozeti veriyor ayrıca. Ve iki bin mücevher. üç yüz yirmi bir elmasa ihtiyacımız var. Bizde yüz seksen var. Yani yüz kırk bir elmas çekmemiz lazım. yüz yetmiş çekeceğiz. Evet, yüz yetmiş elmas aldım. Tam üç yüz elli elmasımız oldu. Bu arada bayağı bir taş harcadık ha burada. sekiz yüz dokuz yüz taş arası bir teklif satın alımı yaptık. Bu da iki bin liraya yakın bir para yapıyor. Her gün iki bin liralık teklif mi gelecek oyuna? Bu ilk ve son güç yemeği videosu olabilir. Ama güzel kostüm yani, alınır değil mi üç yüz yirmi bir taşa? Güç yemeğini ver önce. Bir, bir şeyi iki seviye yapsana. Taslak ananas. Yine Sünger Bob. Bu sefer alan etkili karakterlerde, böyle fırlatıcılarda kısa bir bekleme süresinden sonra temel saldırılar gökten bir ananas düşmesini sağlar. Bu ananas düştüğü yere hasar verir. Güzel güzel, fena değil. Ve burada yengeç mister Krabs'imiz, tikimiz var. Çok güzel yapmışlar bu arada. Arka plan falan da hoş duruyor. Ender şimdi buradan on tane star hediyesi verecek. Ve içlerinden bir tane gizemli bekliyorum artık. Efsanevi attın, bir tane de gizemli verebilirsin. Hızlı hızlı basacağım. Evet, hiçbir şey çıkmadı bunların içerisinden. yirmi tane mücevher ve sanırsam sonuncu olması lazım. Destansıya kadar attı ve bitti. Evet, şu anda yengeç restorandaki ilk gün tekliflerinin hepsini aldık. Sıfır yengeç paramız kaldı ve bir sürü özellik açtık. Gelin şuradan envanterimize bakalım. Sadece bunu çıkartamadık Yengeç burger. Bu da tanklar içinmiş. Geri kalan hepsini çıkarttık. İkinci seviye olan bir şeyimiz yok. Oğlum sekiz yüz taşa bu kadar oluyorsa yani çok sıkıntı bu ya. Kulüpte ne var abi? Kulübe de bakmak istiyorum. on beş bin para toplamışım ben. Bir özelliği olan karakterlerde baloncuklar çıkıyor böyle. Bak efekt de çıkıyor burada. Vay güzel yapmışlar bunu. Şimdi ben üçlü modu bir denemek istiyorum. Shelly alacağım. Düşmanı vurduğumda bir tane yem alıyormuşum. Üçlü hesaplaşmayı açalım ve bir maç yapalım. Bunu koymuşlar ekrana. Üçlü hesaplaşmayı çok merak ediyordum. Dört takım içerisindeyiz. Benim adamın da burgeri var bak. O burger özelliğini çıkartmış. Bize çıkmayan olan özellik. Abi bizim bir adam tek başına git. Oğlum neler oluyor? Bizimki gitti. Jesse sen tek başına ne yapıyorsun? Onu da çözemedim zaten. Al öldün. Çalılar ne kadar güzel olmuş. Kanka adamlar gelişti. Altı yük yaptılar. Biz geride kaldık. Tek atıyor bana herif. Jesse alın Jesse'yi de çıkalım. Ben o zaman videonun kapanışına geçeyim. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Kick'te canlı yayınlara devam edeceğiz. O yüzden Kick'ten de takip edebilirsiniz. Yeni Discord sunucumuz da açıklamada var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.